Selam Tarık. Nasılsın? Hmm, iyiyim Metin. Sağ ol. Ve sana bir şey göstereceğim. Ne göstereceksin? Resim nasıl? Vay be, Ayşe resimde bile çok güzel ya. Tarık. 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 <laughs> Ne bağırıyorsun lan? Şey, e, <laughs> sadece bu çok güzel olmuş. <laughs> Resmin yani. <laughs> Ayşe'yi buluşmaya davet edeceksin. Ne? Ee, <laughs> buluşma mı? Ya Metin ne alaka ya? Öyle mi? Resmi görünce resmen donup kaldın. Belli ki Ayşe'ye karşı bazı hislerin var. Ara onu. Bir kere ben Ayşe'ye aşık değilim, tamam Metin? Ayşe sadece arka... Eğer hislerini kabul etmiyorsan aynaya baktığında kendini göremeyecek kadar körsün demektir Tarık. Ara onu. Ah, iyi be.